En son buzul çağı birkaç bin yıl önce sona erdi. Ve bugün dünya jeolojik tanımlara göre buzullararası dönemin sıcak bir aşamasında. Dünya şu anda güneşe göre yüz on altı bin yıl öncekine benzer bir konumda. Son buz ilerlemesinden önceki buzullararası dönem. Bundan dolayı bazı uzmanlar başka bir buzul çağına doğru gidiyor olabileceğimizi öne sürüyor. Tarih tekerrür edebilir ve beş bin yıl içinde buzullar bir kez daha geniş kıtasal alanları kaplayabilir. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin bir sonucu olarak önümüzdeki iki ila üç yüz yıl içinde bir buzul çağının başlayabileceğini öngören bilim insanları da var. Tropikal bölgelerden doğan su, Kuzey Atlantik'te kutuplara doğru ilerleyerek okyanus tabanı boyunca akarak tropiklere geri dönüyor. Buna Körfez Akıntısı deniyor. Atmosfer sıcaklıklarındaki artış, orta ve yüksek enlemlerde öyle yoğun yağışlara yol açabilir ki Körfez akıntısını yavaşlatabilir. Bazı araştırmacılar atmosferik karbondioksitteki yıllık sadece yüzde birlik artışın Körfez akıntısını bir yüzyıl içinde durdurmak için yeterli olabileceğini tahmin ediyor. Bu olursa kutuplardaki buz güneye doğru genişlemeye başlayacak. Peki bu bizim geleceğimiz mi? Başka bir buzul çağına mı giriyoruz? Ve eğer öyleyse bu nasıl gerçekleşecek? İşlerin bu şekilde gelişip gelişmeyeceğini kesin olarak bilmiyoruz ama uzak geçmişte olup bitenlere bakabiliriz. Örneğin son iki milyon yılda en gelişmiş buz tabakalarının deniz seviyesinden yüz metre yüksekliğe indiği dönemler olduğunu biliyoruz. Sürekli kar yağışı bugüne göre on dört metre daha alçakta başladı ve okyanus yüzeyi mevcut seviyelerin yüz yirmi metre altındaydı. Sonrasında beş yüz metrenin altındaki orta enlemlerde buzullar yerini Avrupa kıtasının çoğunu kaplayan bozkırlara bıraktı. Manzara çoraktı ve ormanlar Kuzey Afrika ve Orta Doğu'nun ötesine uzanmıyordu. Ama esas soru şu. Tüm bunları nereden biliyoruz? Sonuçta o zamanlar termometre yoktu. Geçmiş buzul çağlarına ait kanıtlar jeolojiden geliyor. Buzul çağları ilk olarak Orta Avrupa'da kapsamlı bir şekilde incelendi. Özellikle de çeşitli buzullaşmalardan adını alan Tuna Nehri'ne akan bazı nehirler boyunca. Bugün artık gezegenimizde buzul çağlarının yaşandığına dair hiçbir şüphe yok. Ancak bunlardan bahseden ilk kişi on dokuzuncu yüzyılın ortalarında İsviçreli bilim adamı Louis Agassiz'di. Kesin kanıtlarsa ancak yıllar sonra jeologların eski tabakaların geride bıraktığı ipuçlarını bulmaya başlamasıyla ortaya çıktı. Jeologlar buzulların akıntıyla taşınan ve ağırlıkları nedeniyle sıkışan küçük kayaların aşınması nedeniyle ana kaya üzerinde izler bırakabileceğini fark etti. Ayrıca buzulların kayaları ve granüler malzemeleri konumlarından çok daha uzak yerlere taşıyabilecekleri de keşfedildi. Bunun sonucunda moren adı verilen malzemeden ön veya yan tepeler oluştu. Hem karada hem de denizde bulunan kayaların etrafındaki aşınmış kayalardan ve deniz malzemelerinden elde edilen bilgilerin yanı sıra geçmişte kıtaların kaymasıyla ilgili çalışmalar sayesinde jeologlar bu eski buzul çağlarını ve bu dönemdeki buzul aktivitelerini tanımlamayı başardılar.
Buz tabakalarının ekvatora doğru uzanımını hesaplayarak yoğunluklarını tahmin ettiler. Böylece bilinen en eski buzul çağının yaklaşık iki nokta dört milyar yıl önce başladığı keşfedildi. Huroniyen Buzul Çağı. Karbondioksitin atmosferden uzaklaştırılması sera etkisini azalttı ve üst atmosferde sıfır bölgesini oluşturmak üzere birleşen oksijen emisyonu gelen güneş enerjisine karşı bir kalkan oluşturdu. Bu faktörler gezegeni soğuttu ve dünyanın geniş alanlarına hızla yayılan kutup buz tabakalarının oluşumuna yol açtı. Bu eski buzullaşmanın birincil örneği Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki Huron Gölü yakınlarında gözlemlenebilir. Kayaç deformasyonu olarak bilinen bir dizi kaya katmanında. Bunlar buzul eriyik suyunun oluşturduğu lakustron çökeltileridir. Buzul erimesinin en belirgin olduğu yaz aylarında sonbahara kıyasla daha fazla miktarda su daha kaba malzemeleri taşır. Kışın buzul erimesinin azalmasıyla birlikte çökelme sona erer. Örneğin İsveç'te son buzullaşmanın sonunun tam olarak on bin yüz seksen iki yıl önce başladığını hesaplamak bu sayede mümkün oldu. Ancak Paleozoik dönemden günümüze kadar şiddeti değişen soğuk dönemler yaşanmıştır. En önemlilerinden biri yedi yüz ila altı yüz milyon yıl önce meydana gelen olay. Projenyan dönemi. Dünya aslında bir kar topu haline geldi ve bu yaklaşık on milyon yıl boyunca devam etti. O dönemde kara kütleleri küçüktü ve ekvatorun yakınında yoğunlaşmıştı. Bu denizlerdeki suyun büyük miktarda buharlaşmasına neden oldu ve yağışlar atmosferden büyük miktarda karbondioksiti uzaklaştırdı. Doğal sera etkisi kutup buz tabakalarının oluşumunu başlatacak noktaya kadar azaldı. Dünyanın çekirdeğinden gelen ısı okyanusların tamamen donmasını engelledi. Ancak ortalama eksi elli santigrat derece olan sıcaklık, kutup bölgelerini kaplayan buzun bir kilometre kadar kalınlığa ulaşmasına neden oldu. Bu koşullar altında yeryüzünde ortaya çıkmaya çalışan canlılık ciddi anlamda yok olma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Kartopu dünya hipotezi, jeologların dünyanın dört bir yanındaki kayalarda gözlemlediği bazı anormallikleri açıklamak için geliştirilen en ilgi çekici bilimsel teorilerden biridir. Örneğin bir zamanlar deniz seviyesinde bulunan birikintilerin içine gömülü buzul kalıntılarının varlığı var ve daha fazlası ekvatora yakın konumda bulunuyor. Ayrıca yalnızca atmosferdeki oksijenin tamamen yokluğuyla açıklanabilecek demir erişim çökeltilerinin de keşfi var. O noktada sanki dünya bu buzdan asla kurtulamayacak ve hayat daha başlangıç aşamasında yok olacakmış gibi görünüyordu. Ancak o dönemde daha sonra keşfedildiği gibi siyanobakteriler ve fitoplankton gibi çok ilkel yaşam formları volkanik kaplıcaların barınağında hayatta kalmaya ve üremeye devam etti. Volkanlar canlılığın bizzat kurtarıcısı oldu. Kartopu dünyasında artık yağmur yoktu. Sıvı su yalnızca derin okyanusta buzun altında kaldı. Buharlaşamadı ve bulutlar oluşamadı.
Bu arada volkanlar karbondioksit ve metan da dahil olmak üzere gazlarını üretmeye devam etti. Sera etkisinin ana suçluları olan gazlar. Bu gazlar yağmurla yıkanamadı. Bu süreç yaklaşık otuz milyon yıl sürdü ancak bu sürenin sonunda sera gazı konsantrasyonu bin kat arttı. Buz eridi, atmosferik nem geri döndü. Milyonlarca yılın sonunda serbest su, güneşten ve dünyadan gelen ısıyı emerek ortalama sıcaklığın sıfırın üzerinde elli derece olduğu bir vahaya dönüştü. Buzul çağlarına dair daha fazla kanıt, Grönland Buzul Çekirdeği Projesi ve Antarktika Buzul Çekirdeği Avrupa Projesi kapsamında çıkarılan buz karotlarından geliyor. Bu, buz katmanlarındaki hava kabarcıklarında hapsolmuş oksijenin analiziyle mümkün oldu. Oksijen izotopu, oksijenin iki izotopu arasındaki oranın hassas ölçümü üzerine kuruludur. Bu izotoplar en yaygın olan oksijen on altı ile bu izotoptan daha ağır olan oksijen on sekiz izotopudur. Daha hafif olan oksijen on altı izotopu okyanuslarda daha kolay buharlaşır. Bu nedenle yağış oksijen on altı bakımından zenginleşir. Bu durum daha ağır olan oksijen on sekiz izotopunun okyanus sularında daha büyük konsantrasyonlarda kalmasına neden olur. Böylece buzulların geniş alanları kapladığı dönemlerde daha hafif olan oksijen on altı izotopu daha fazla miktarda buzullarda bulunur ve bu nedenle de deniz suyundaki oksijen on sekiz konsantrasyonu artar. Oksijen atomları daha sonra planktonu oluşturan foraminiferler gibi organizmalar tarafından emilir ve kabuklarını oluşturmak için kullanılır. Bu kabuklardan bazıları fosil olarak çökeltilerde korunur. Araştırmacıların oksijen izotoplarının konsantrasyonunu ve dolayısıyla o dönemin ortalama sıcaklığını çıkarmasına olanak tanıyarak sıcak ve soğuk dönemlerin değişimini keşfetmelerini sağlamıştır. Ayrıca Fransa'daki Lascaux ve Chauvet veya İspanya Altamira'daki kaya resimleri gibi bizzat insanların bıraktığı izler de var. Gergedan Coelodonta'nın kalın kürkle kaplı olduğunu keşfetmek bu sayede mümkün oldu. Sibirya'da devam eden buz erimesi ise geçmişten gelen sürprizleri gün yüzüne çıkarmaya devam ediyor. iki bin yirminin sonunda yeniden ortaya çıkan mükemmel şekilde korunmuş yünlü gergedan gibi. Şimdi burada esas soru şu. Bir sonraki buzullaşmaya ne kadar kaldı? Bugünkü gibi nispeten elverişli bir iklimde yaşamak için kalan süremizi yaklaşık olarak bile olsa hesaplayabilir miyiz? Bu soruyu yanıtlamak, buzullaşmaların gerçek nedenini keşfetmek olacaktır ve dolayısıyla sıcaklık düşüşlerinin başlangıcını ve ciddiyetini tahmin etmemizi sağlayacak algoritmayı. Bu, yirminci yüzyılın başlarında, geçen milyon yıldaki büyük buzullaşmaların tümünün döngüsel olduğunu düşünen Sibiryalı matematikçi Militan Milanković tarafından kısmen başarıldı. Milanković, Güneş, Dünya ve diğer gezegenlerin sabit yörüngede hareket eden ve aynı şekilde dönen mükemmel bilardo topları gibi olmadığını tanımladı. Evrende her şey değişir. Her şey sürekli bir akış halindedir. Özellikle Oros yörüngesi şu anda yaklaşık sıfır virgül sıfır yüz altmış yedilik bir dış merkezlilik ile neredeyse daireseldir.
Ekliptik düzlemindeki dönme ekseninin eğimi şu anda yirmi üç virgül dört derece. Yaklaşık kırk bir bin yıl boyunca yirmi iki buçuk ila yirmi dört buçuk derece arasında salınacak. Bir diğer değişiklik ise ekinoksların sözde kesinliği nedeniyle duraklatılan eksen yönelimidir. Ekinoks çizgisinin zaman içinde saat yönünde kaydığı yer. üç yüz altmış derecelik tam dönüşünü yaklaşık yirmi beş bin sekiz yüz yılda tamamlıyor. Bunun sonucunda dünya, sabit yıldızların yönüne göre yaklaşık her on iki bin dokuz yüz yılda bir zıt eğimlere bürünür. Bu astronomik döngüler farklı mevsimlerde ve çeşitli enlemlerde dünyaya ulaşan güneş enerjisi miktarını etkiler. Buzul dönemdeki ortalama sıcaklığın, buzul arası dönemdeki ortalama sıcaklıktan yalnızca dört ila altı santigrat derece daha düşük olduğunu düşünün. Dünya iklimindeki Milankovitch döngüleri arasındaki bağlantı, iklim verilerinin ve jeolojik kanıtların analizi yoluyla ortaya konmuştur. Yani aradığımız cevabı zaten bulmuş gibiyiz. Aslında buzullaşmanın tek nedeni Milankovitch'in önerdiği astronomik koşullardır. Soğuk ılık döngülerin birbirini izlemesinin yaklaşık her kırk bin yılda bir tekrarlanması gerektiğini tespit etmek nispeten doğru olacaktır. Ancak bu problemin tek çözümü yalnızca astronomik hesaplamalar değil. Karbondioksitin tutulmasında veya ortadan kaldırılmasında çok önemli bir rol oynayan atmosferin bileşimi ile volkanik patlamalar tarafından yayılan diğer elementlerdeki nitrojen oksitler, sera etkisini artıran veya azaltan gazlar ve her şeyden önce tektonik plakaların hareketlerine bağlıdır. Kıtasal levhaların kayması da okyanus akıntılarını değiştirerek küresel iklim değişikliklerine yol açabilir. Kısacası bu olguyu anlamak pek de kolay değil. Kaldı ki yüzyıllar boyunca insan faaliyetlerinin iklim üzerinde herhangi bir etkisinin olamayacağı dönemlerde bu bozulmalar meydana geldi. Atmosferdeki sera gazı hızla artıyor. Dolayısıyla şu an problemimiz bir küresel ısınma.